Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerinden arkadaşlar dikdörtgen ve karenin sekizinci testini sizler için çözeceğim. Hemen başlıyorum birinci soruyla. Şimdi birinci soruda A B C'de bir kare, B D F'ye eşit, A F B C'ye eşit, A D dört kök üç. Bizden istenilen x kaçtır diyor. Şimdi dostlar bakın. Şu kenarların birbirine eşit olması ve şu kenarlarının da birbirine olması demek. Bakın burası dört kök üç ise al sana burası dört kök üç. Yine aynı şekilde burası dört kök üç bu şekilde. Peki burası çizgi ise karenin bir kenarı olduğu için bu demek ki burası da birbirine eşit. Peki ben şuradan şöyle tatlı bir tane arkadaşlar bakın orta taban var. Dikkat ettiniz mi? Bakın yani şu şunların eşit olmasından kaynaklı şurasıyla şurası birbirine eşit. Demek ki burası dört kök üç ise burası iki kök üçe burası iki kök üç geldi. Peki şu üçgene baktığım zaman bir üçgende şöyle arkadaşlar hatırlatma olarak şöyle burası e, K'ya iki K olan bakın burası doksan olduğu durumda bu otuz altmış doksan üçgenimizdi. Evet. O zaman şuranın otuz derece olduğunu söyleyebilirim. Burası nedir hocam? altmış geldi. Peki devam edelim. otuzun gördüğü iki kök ise bu arada burası nedir arkadaşlarım? altı geldi. Peki bir kenarımız neydi? dört kök üç. O zaman şu küçük mesafe dört, e, dört kök üç eksi altı gelir. Güzel. Bunun aynısı arkadaşlar bakın. Şurada kelebek benzerliği var. Gördünüz mü? Eş üçgenlerden. Bakın şu üçgenle şu üçgen eş üçgendir. O zaman buradaki kenarımız dört kök üç eksi altı ise burası da dört kök üç eksi altıdır diyeceğiz. Peki devam edelim. Arkadaşlar başka. Şurası da aynı şekilde eşite eşit bire, bakın bire bir oranı eşite eşit. O zaman burasıyla burası şöyle üç çizgi yapalım arkadaşlar. Demek ki burası da dört kök üç eksi altı gelmiş oldu. Benden istenilen x mesafesi dört kök üç eksi altı artı dört kök üç eksi altı. Şuradan sekiz kök üç eksi on iki benim aradığım cevaptır ve cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. Güzel bir şekilde sizler için çözdüm. Evet, ikinci sorumuza geldik. A B C'de bir kare D L K tamam. E, L C ile E B'nin toplamı dört kök ikiymiş arkadaşlar. Hemen bakın şuralara, şuraya A demek istiyorum. O zaman burası ne olur? A. Ondan sonra ben buraya B dedim. Bakın karenin bir kenarı artık A artı B'dir. Bunu söyleyebiliriz. Peki ben bunun arkadaşlar aynısını şuraya bakın. A artı B olacak ya şurası. Dikkat ettiniz mi? Burası A artı B ise burası da A artı B değil midir? Peki devam edelim. Hocam burası A artı B artı B. Demek ki burası da arkadaşlar A'ya A olduğu için alın size burası kırk beşe kırk beş. Bakın gördünüz mü?
Bakın burası A artı B'ydi. B'si buradaysa burası A olduğu için burası da A. Al sana arkadaşlar. kırk beş kırk beş doksan üçgen. Demek ki burası da artık kırk beştir. Ters açıdan burası kırk beş, burası kırk beş. Demek ki burası A, burası da B gelmiş oldu. E peki burası zaten doksan derece olduğu için hocam burası A ise muhteşem üçlüden burası da A'dır söyleyebiliriz. Zaten bu da kırk beş kırk beş doksandır. Devam edelim. Şimdi bize ne vermişti? L C ile bakın arkadaşlar L C dediğimiz yer yani A artı E B dediğimiz yer nedir? B. A artı B neymiş hocam? dört kök iki. E burası artık dört kök iki'dir. Dikkat ettiniz mi? Evet. Benden K E istemiş. Şuradan şuraya kadar. E, kö, dört kök iki kırk beş kırk beşin özelliği A A A kök iki değil miydi? dört kök ikinin kök iki katı ne yapar dostlar? sekiz yapar. Ve cevabımız bu soru için D şıkkı bulunmuş oldu. Evet. Üçüncü sorumuza geldik. Bir çizim sorusu. A B C D karesini çizelim. Çizelim hocam. Hemen çizelim. Şöyle karemizi küçük küçük çizelim. Peki. Şuraya ben ne diyeyim hocam? A diyeyim, şuraya B diyeyim, şuraya C diyeyim, şuraya da D diyeyim. Güzel. A B C D karesinin içinde A ve B köşelerine ve D C kenarına eşit uzaklıkta. Tamam. Şuradan arkadaşlar şöyle, şöyle. Ee, B, A ve B köşelerine eşit uzaklıkta ve D C kenarına eşit uzaklıkta olan, tamam. Bunu da şöyle arkadaşlar bakın doksan derece. Bunlar üçünün eşit olduğunu bize söylemiş. Devam edelim. Yukarıdaki verilere göre A B C D karesinin bir kenarının uzunluğu E noktasının D C kenarı olan uzaklığının kaç katına eşittir? Güzel. O zaman hemen şurada arkadaşlar tatlı bir tane uzunluk çekelim buraya. Hocam ben buraya ne diyeyim? Buraya K desem arkadaşlar eş üçgenlerdir. Bakın burası da o zaman K'dır. Yine burası K, burası K. Şuraya T demek istiyorum. Yine burası T. E, karenin bir kenarı iki K olduğu için artık buraya ne kaldı hocam? iki K eksi T kalmış oldu. Peki e, ben buraya T dediğim için arkadaşlar o zaman otomatikman bunlar da T'ye T geldi. Peki şunları gösterdik. Şimdi gelin burada şöyle tatlı bir tane Pisagor yapalım. Pisagor'umuzu yapalım arkadaşlar. iki K, bakın şuraya yazıyorum. iki K eksi T'nin karesi artı K kare eşittir T kare diyeceğim. Şurada Pisagor yapıyorum. Şunu bir açalım hemen. Hocam iki K'nın karesi dört K kare. dört K kare eksi birinci ile ikincinin iki katı dört K T artı T kare artı K kare eşittir T kare olmuş oldu. Peki buradan T kareleri şöyle götürebilirim. Hocam bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa attığım zaman buradan arkadaşlar beş tane K kare eşittir beş tane K T. Hocam pardon dört tane K T oldu değil mi? Evet. Şuradan K'lardan bir tanesi de gitti. beş K eşittir beş K eşittir dört tane T gelmiş oldu. Peki ben burada arkadaşlar oran şöyle oran yazabilirim değil mi? Ben buraya dört tane ne dersem demek ki burası nedir? beş tane nedir diyeceğiz. Güzel. Bunu yazdık. Şimdi A B C D karesinin bir kenarı. Hocam iki K değil mi? O zaman iki K bölü e, E noktasının D C kenarı, o da T. iki K bölü T oranı bizden istenmiş. E hocam zaten iki çarpı ben K'yı kaç bulmuştum? dört N. Al sana dört N bölü. Ben T'yi kaç bulmuştum? beş N. Şuradan sadeleştirdim. Demek ki cevabımız ne gelecektir? sekiz bölü beş ve beş şıkkı bulunmuş oldu cevabımız. Gelelim şuna. Arkadaşlar burada da yine bir şöyle güzel bir soru. Şekilde A D eşittir dört tane, tamam. Oranları zaten bize vermiş. Kaça kaç olur o zaman? Şimdi bakın. K D ne olacaktır? Burası üç olacak. Evet, bunlar eşit olduğu için bunlar tekrardan üç. Yine burası üç. Burası üç. Ondan sonra A L de ne? A L de üçtür zaten. A D bu arada on ikidir arkadaşlar. on iki olduğu için üçü üç, burası o zaman kaç kaldı? altı kaldı. Bunların hepsi aynıymış. Peki devam edelim. Diyor ki dört tane eş deltoid oluşturuluyor bu şekilde. Devam edelim. Oluşan şekilde L A M ile G C M üçgenleri A C boyunca D C M tamam. Ee, son durumda elde edilen şeklin çevresi bizden isteniyor. Çok güzel. Şimdi gelelim şöyle devam ettirelim arkadaşlar. Şöyle birinci soruda bakın. Burası zaten altı. Peki ben şöyle arkadaşlar şu köşegen şuradan şöyle geçecek şekilde şunu şöyle çizdiğim zaman şuradan da tatlı bir tane dikme indiriyorum. Burası kaça kaç gelir arkadaşlar? Bakın burası aynısı burası için de geçerli. Herhangi bir taraftan çizebilirsiniz. Hatta burada yapalım. Burası üç. üç artık burası üç. Burası üç. üç. Hocam burası altı olmaz mı? Bakın diğer köşegeni de şöyle çiziyorum. Şuradan arkadaşlar kırk beş kırk beş olduğu için. Burası altı altı. Burası ne gelir? Gelir arkadaşlar? Burası altı kök iki. Peki şu üçgene baktığım zaman üç altı burası ne yapar? üç kök beş yapar. Şimdi gelelim biz bunları şurada yerleştirelim arkadaşlar. Şurada. Kısa olan kenarımız nedir hocam? üç. Bu köşegen olduğumuz olduğu için arkadaşlar burası altı kök iki. Burası da zaten kaç buldum? üç kök beş buldum. Bakın. üç burası. E, ondan sonra altı kök iki burası. üç kök beş de burası. Bakın yerleştirdik. Gelelim buna. Peki bizden istenen bunun çevresi değil mi? Evet. üç artı altı kök iki artı üç kök beşten kaç tane var hocam? bir, iki, üç, dört. dört ile çarpıyorum ve cevabımı buluyorum. dört artı şey dört kere üç on iki. dört kere altı yirmi dört kök iki artı dört kere üç on iki kök beş benim cevabım olacak. B şıkkı arkadaşlar tatlı sorumuzun cevabı olmuş oldu. Evet. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci soruda kare verilmiş. A E iki on iki, A B dört kök on, bizden istenilen x kaçtır? Arkadaşlar bu soru tarzlarında yapacağınız şey nedir? Eş üçgenler oluşturmak. Tamam mı? Eş üçgenlere lütfen dikkat edelim. Oradan herhangi bir yerden başlayalım. Şunu şöyle çizelim. Bakın şuradan şöyle şunu şöyle çizdim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yavaştan yavaştan şöyle bir bakalım. Burası dört kök on ise burası da dört kök ondur. Peki Pisagor yapalım hocam. dört kök onun karesi arkadaşlar yüz altmış. yüz altmıştan kırk dördü çıkardım. Burası dört. Demek ki burası yani on altıdan burası dört. Pisagor'dan bu şekilde geldi. Peki harflendirme verelim. Şimdi sırayla. Alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta. Şu üçgenlerin hepsi eş üçgenler. Neden? Çünkü karenin bir kenarı eşittir arkadaşlar. Her, her bir kenarı eşit değil midir? Ondan dolayı. O zaman yazalım. E, beta'nın gördüğü burada dört ise burada beta'nın gördüğü kaçtır? dörttür. E peki e, artık buranın tamamı arkadaşlar on iki olduğu için demek ki buraya kaç kaldı? sekiz kaldı. Devam edelim. Burada da beta'nın gördüğü dört olduğu için burası da dört değil mi? Evet. O zaman burasına ne kaldı hocam? Yine sekiz kaldı. Ve şurada tatlı bir üçgen yapacağız. X kare eşittir sekizin karesi artı sekizin karesi. Direkt sekiz kök iki ya da kırk beş kırk beş doksan üçgeni gelir. Cevabımız A şıkkı bulunmuş oldu. Yine söylüyorum. Arkadaşlar doksanın gördüğü karenin bir kenarı olduğu için her üç üçgende burada, burada ve burada. Burada bunu oluşturmamın sebebi eş üçgenler yapmak bu şekilde. Geldik altıncı sorumuza. A B C D karesinin köşeleriyle ilgili aşağıdaki işlemler yapılıyor. A noktasının D noktasına göre simetri. Tamam. Biz tamam simetrilerini alıyoruz. Yansıma sonucu elde edilen noktalar birleştirildiğinde elde edilen dörtgenin alanı e, karenin alanı kaç katı? Tamam, güzel. Çok güzel. Evet. Şimdi o zaman şeklimizi şöyle küçük küçük çizelim arkadaşlar. Şöyle. Karemizi şöyle çizdik. Peki. Şuraya ben A dedim. Şuraya B dedim. Şuraya C dedim ve şuraya da D dedim. Şimdi sırayla okuyalım. Bakalım ne demişti. A noktasının D noktasına göre simetrisi. Alın size simetrisini alıyorum. Şuraya getirdim. Alın size arkadaşlar. Burası ne oldu? Ee, burasına A üssü diyelim. Sırayla bunları gösterelim. Ve arkadaşlar simetrisini aldığımız için bunlar eşit. bir. B noktasının A noktasına göre simetri. Bakın B'nin A noktasına göre simetrisi alın size şöyle. Bu da B üssü diyelim. Tamam. C noktasının C noktasının B'ye göre simetrisi yukarı doğru. Bakın şunu da şöyle aldık. Bu da C üssü diyelim. Tamam. Ondan sonra D noktasının da C'ye göre simetrisini alıyorum arkadaşım. Şöyle bunu da şöyle eşite eşit. Hepsi zaten kare olduğu için bunların hepsi birbirine eşittir. Şunların hepsi eşit. Peki bu da arkadaşlar D noktasının C noktası, burası da D üssü diyelim. Tamam mı? Tamam. Şimdi şekli biraz küçülteyim. Şimdi ne diyor bana? Yansıma sonucu elde edilen noktalar birleştirildiğinde elde edilen dörtgen alanı karenin alanının kaç katıdır diyor. Hemen birleştiriyorum hocam. Şöyle birleştirdim. Ondan sonra şöyle birleştirdim hocam. Şöyle birleştirdim hocam. Şöyle birleştirdim. Peki. Arkadaşlar şöyle bir şekil geldi değil mi?
Şimdi o zaman şuradan hemen karenin bir kenarını bir birim kabul ediyorum. Bakın bir birim, bir birim, bir birim. Ondan sonra burası bir birim. Sonuçta oran arkadaşlar alan istendiği için bunları bu şekilde verebiliriz. O zaman burası bir. Peki alanlarını bulalım. bir çarpı iki bölü ikiden buranın alanı bir. bir çarpı iki bölü ikiden burası bir. Burası zaten bir. Burası yine bir. Burası da yine bir geldi. Benden istenilen arkadaşlar diyor ki yeni oluşan bir, iki, üç, dört, beş. beş. Ondan sonra karenin alanı birdi zaten. O da kaç katıymış? Demek ki beş katıymış bu sorumuzun cevabı. Peki diğer sorumuza geldik. yedinci soruda şairimiz bize ne demiş? A B C'de bir kare, F C kırk derece. Ondan sonra yukarıdaki A B C D karesinde A D üçgeni A üzerine katlanarak A F üçgeni oluşturuluyor. Buna göre alfa kaç derecedir? Güzel. Şimdi katlama sorularında katlanılan yerden açıortay olduğunu biliyorduk. Hemen o zaman katlamamızı yapalım. Bakın arkadaşlar şöyle. Bunu katladığımız için hocam burası şöyle katlandığı için açıortay mı? Şurasıyla şurası eşit mi? Peki ondan sonra bu da karenin bir kenarı olduğu için bu da buraya geldi mi? Hocam al sana burası yetmiş. Al sana yetmiş. Al sana yirmiye yirmi. Peki hocam al sana elli derece. Al sana altmış beşe altmış beş değil mi? Hepsini güzel yazıyoruz. Alfa artı altmış beş doksan derece olacak ve bu sorunun cevabı yirmi beş derece ve cevabımız beş şıkkı bulunmuş oldu. Katlama sorularında katlanılan yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor. Ondan sonra arkadaşlar ne diyoruz? Açılar da değişmiyor. Bu arada dikkat edin arkadaşlar. Katlama soruları bu arada çok çıkıyor, tamam mı? Geldik buna. Yüzeyi kare biçiminde olan bir masanın üzerine dikdörtgen şeklindeki süs örtüsü serildiğinde masanın üstten ve yandan görünümleri aşağıdaki gibi oluyor. Peki ondan sonra bana A D'yi kaç vermiş? on sekiz. Şunu şuraya yazıyorum. on sekiz. Ondan sonra B F'yi bana kaç vermiş? on beş. C K'yi bana kaç vermiş? üç. D K'yi de bana ne vermiş? altı vermiş. Şimdi bunları sırayla arkadaşlar şurada gösterelim. Eski haline getirelim. Bakın şu şunu şöyle şöyle getirdim. Burası nedir hocam? Şu minik yer üçtür zaten. Değişmedi. Şurası zaten altı. Burası değişmedi. Devam edelim. Hatta şunu da diğer eski eski haline getirelim arkadaşlar. Bakın şunu şöyle birazcık şöyle. Ondan sonra şöyle getirelim. Tamam. Burası altı idi. Zaten burası yine altı. Şuradan tatlı bir tane dikme çekiyorum hocam. Tamam. Ondan sonra bana buraya, bu arada arkadaşlar bu B F de zaten on beştir. Buradan buraya kadar, buradan buraya kadar on beştir. Tamam. Şuraya ben K diyorum. O zaman burası ne olur? K olur. Yine burası on beş olduğu için on beş eksi K olur. Burası da altı. Şimdi benzerlik yapacağız arkadaşlar. Bakın hangi üçgenlerde? Hemen başlıyorum. Şurası alfa, şurası beta, şurası ters açıdan beta, burası beta, şey alfa, burası beta, burası alfa. Şu minik üçgenler benzer üçgenler. Benzerliği yazıyorum hocam. Beta'nın gördüğü altı. Burada arkadaşlar alfa, alfa, burası beta. Bakın alfa burası. Yine söylüyorum. Alfa, beta, beta, Alfa, alfa, burası da beta. Arkadaşlar hemen burada söyledi. Dedi ki beta'nın gördüğü altı, beta'nın gördüğü üç. Ondan sonra alfanın gördüğü on beş eksi k. Burada da alfanın gördüğü nedir hocam? Buradan da arkadaşlar ne geldi? Buradan da altı geldi. Doğru mu? Sadeleştirmeler yapalım. Acaba kaça kaç gelir? Bu bunun kaç katı hocam? Zaten arkadaşlar burası ne yapar? iki. iki kere altı on iki eşittir. on beş eksi k'dan k burada ne geldi? üç gelmiş oldu. K yerine üç yazayım. Arkadaşlarım burasının yerine üç yazdım. E buradan buraya kadar zaten on sekizdi. Buradan da üç geldi. Etti yirmi bir. yirmi bir çarpı benden dikdörtgen alanı istediği için kısa kenar çarpı uzun kenar. Kısa kenar altı, uzun kenar yirmi bir oldu. altı kere birden altı, altı kere ikiden on iki, yüz yirmi altı cevabımız olmuş oldu. Şu tatlı üçgenlere de benzerlik yaptım. Dikkat edin arkadaşlar. Tamam. Güzel bir soru. Gelelim son sorumuza. Dokuzuncu soruda yine arkadaşlar eş üçgeni gördük. Nereden anlıyoruz hocam? Çünkü doksanın gördük karenin bir kenarı. Hemen B'yi bulalım. Hemen şuradan eş üçgen oluşturuyorum. Nereden anladım? Bakın şu üç arkadaşlar şunlar eşit değil midir? Bakın buraya alfa, beta doksan, alfa, burası beta. Şu iki üçgen e, dedik ki arkadaşlar nedir? Bunlar eş üçgenlerdir. O zaman yazalım. Beta'nın gördüğü, hocam burada beta'nın gördüğü dokuz mu? Evet, o zaman beta'nın gördüğü burada dokuz olacak. Peki ondan sonra başka ne verilmiş? E, alfanın gördüğünü bilmiyoruz ama burası altı ise dikdörtgen olduğu için burası altı. O zaman alfanın gördüğü altı, alfanın gördüğü altı. Al sana şu mesafe on beş, al sana B E mesafesi, o da on beş geldi. Tamam arkadaşlarım. Evet değerli dostlar, bu şekilde bu testimizi de sizler için çözmüş olduğum test kare ve dikdörtgende sekizinci testimiz. Umarım yararlı olmuştur. Anlamadığınız yerleri arkadaşlar Gold Mahmut Instagram hesabımdan bana mesaj olarak atabilirsiniz. Orada size geri dönüş yaparım ya da yorumda da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esenlikle kalın.